Bugün motosikletle kaldırıma çıkacağız. Genelde yayalar, işte diğer otomobil sürücüleri falan habire şikayet eder. Efendim kaldırımdan gidiyorlar falan. İyi güzel ama biz kaldırıma çıkıp burada park edeceğiz. Park etmeyi anlatacağız. Bununla ilgili çok tartışma var. Çok acayip manzaralar görüyoruz böyle caddelerde. Vatandaş giriyor, motosikleti böyle dayıyor kaldırıma. Ondan sonra gaz veriyor kaldırıma çıkmak için. Patinaja düşüyor, devriliyor. Çeşitli şebeklikler oluyor. Şimdi bakalım neler yapabiliyormuşuz. Nasıl yapmamız lazımmış. Doğrusu yanlışı. Hepsi bir arada. Kaldırıma çıkmadan evvel birkaç uyarımızı yapalım. Birincisi, eğer motorumuzun orta sehpası varsa o orta sehpalar çok aşağı doğru böyle bombe yapar. Kaldırıma o takılabilir. Önce onu kontrol edelim. Mesela bu örneğimiz, bu eski kasa Fazer. Bunların orta sehpaları epey alçaktır. Dolayısıyla hani biraz yüksek kaldırıma çıkarken takılır. Birinci uyarımız bu. İkinci uyarımız şu. Kaldırıma çıkarken janta hafif bir vurmamız gerekecek kaldırıma. Dolayısıyla telli jant vesaire, hani ay boyası dökülmesin ya da yamulur mu falan gibi endişeleriniz varsa yamulabilir. Dikkat edelim. Şimdi ne yapıyoruz? Motorumuzla kaldırım arasında bir 30 santim bırakıyoruz. Bakın şöyle bir mesafe bırakıyoruz ve buradan süratle çıkacağız. Asla lastiği kaldırıma yaslamayacağız. Gösterelim sebebini de. Takkeyi taktım. Şimdi ne yapacağız? Asla ön lastiği kaldırıma dayamıyoruz. Dayarsak ne olur? Patinaja düşer. Bakınız. Biraz mesafe bırakıyoruz. Azıcık. Sonra son olarak toparlayacak olursak, ön jantımızı asla kaldırıma çıkarken yaslamıyoruz. Sonra da gaz vermiyoruz durduğu yerde. Onun yerine biraz mesafe bırakıyoruz. Fıt fıt basamakları çıkıyoruz.